Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral.net'te sahip olduğum lisanslı WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Bu videoda sizlere kendi uyguladığım yöntemle WordPress bir web siteyi nasıl taşıdığımı anlatacağım. Öncelikle tasarımı tamamlanmış ve taşınmaya hazır olan web sitede taşıma öncesinde bekleyen güncellemeleri vesaireleri yapıp gerekli temizliği yapmak lazım. Burada Appearance temalarda gerekli kullanılmayan gereksiz temaları silmek gerekir. Eklentiler tarafında da güncelleme bekleyen eklentilerin önce güncellemesini bir hızlı bir şekilde yapalım. Şöyle tümünü seçelim. Update, Apply diyelim ve o güncellemeleri yapsın. Diğer web sitede aynı şekilde herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Buradaki bütün eklentileri arkadaşlar import sonrasında otomatik deaktive edecektir. Zaten fazla bir şey yok. Ben şimdiden deaktive edeyim hepsini. Evet. Diğer tarafta bütün eklenti güncellemeleri tamamlandı. Şimdi arkadaşlar ben bu iş için All-in-One WP Migration eklentisini kullanmaktayım. All-in-One WP Migration'ın Google Drive Extension'ı ile site taşıma yapıyorum. Kullandığınızda siz de çok fazla <clears throat> memnun kalacaksınız ve ben niye daha önce bu işi böyle yapmıyormuşum diyeceğinizi düşünüyorum. Ürünü web sitemizde çok uygun fiyata satmıyoruz. Bunun nedeni ürün tek bir web sitelik bir ürün değil. Ürün aldığınızda istediğiniz adet web sitede ömür boyu kullanabildiğiniz bir ürün. Bu ürünü kendi web sitesinden alacak olsanız bu ürüne her yıl 100 dolar ödemek zorunda kalırsınız. Ama bizden satın aldığınız zaman bu ürünü bir kere alıp ömür boyu bir daha ödeme yapmadan istediğiniz adet web sitede kullanabiliyorsunuz. Şimdi Google Drive Extension'ı kurdum. Bu bir premium versiyon. Premium versiyonun çalışabilmesi için bu eklentinin free sürümünün de web sitede kurulu olması lazım. İki eklentiyi iki web siteyi de kuruyorum arkadaşlar. Hem Google Drive versiyonunu hem de free versiyonunu şöyle hızlıca kuralım. Diğer tarafta eklentimizi etkinleştirelim. Eklentiyi kurduğunuzda şurada Check for Updates, yani güncellemeleri kontrol et linklerine basıyorsunuz ve kullanmadan önce iki eklentiyi de en son sürümüne güncelliyorsunuz. Şu an bugün İstanbul'da yaşanan deprem dolayısıyla internette bir problem var. Bu problem hala geçmiş değil arkadaşlar. Free olan versiyonu güncelliyorum.
Evet, Google Drive extension'ımı kurdum ve free versiyonunu da kuruyorum. Arkadaşlar, ürünü kullanmadan önce Google Drive'daki herhangi bir Gmail'inizle web siteye eşleştiriyoruz. Burada Google Drive Settings'e girip sağdaki linki tıklayıp sağdaki linki tıklayarak bu web sitenin yedeğini Google Drive'a yüklüyorum. Ve bu web site Google Drive'daki diğer yedeklerimin tamamına erişebiliyor arkadaşlar. Gmail hesabımı seçtim, devam et dedim ve webdeyeral.backup@gmail.com adresim ile web siteyi bağladım. Şu anda tek yapmam gereken işlem export deyip akabinde buradan Google Drive seçimini yapıyorum ve şu anda web sitenin bir yedeğini oluşturuyor. Yedeği oluşturduktan sonra oluşturduğu yedeği Google Drive'a yüklemeye başlıyor. Dediğim gibi internette bir problem var. O problem var dedim ama yani problem var derken yedeği oluşturdu yani. Şu anda yedeği Google Drive'a yüklüyor arkadaşlar. Yedek boyutumuz 239 MB. Eklentinin free versiyonunda yanlış hatırlamıyorsam 250 MB'lık bir taşıma limiti var. Eğer yedeğiniz 250 MB'dan yüksekse bu eklentinin free versiyonuyla web site taşıma yapamazsınız. Premium versiyonu kullanmanız lazım. Bakın, web sitenin yedeğini 30 saniye gibi bir sürede oluşturdu ve aynı şekilde 30 saniye gibi bir sürede Google Drive'a yükledi. Ve az önce gördüğünüz uyarı yedek Google Drive'a başarılı bir şekilde yüklendi dedi. Şu anda yedeğim Google Drive'da arkadaşlar. Bu web site artık yansa gitse hiçbir anlamı yok. Çünkü artık yedeğimiz var. Hemen en son kurduğum free eklentiyi ikinci web sitede taşımayı yapacağımız web sitede. Burada All-in-One WP Migration eklentisinin herhangi bir güncellemesi var mı diye kontrol ediyoruz. Güncelleme varken ürünü kullanamazsınız arkadaşlar. Hemen bu web siteyi de aynı Gmail'ime bağlıyorum arkadaşlar. Bakın. Aynı Gmail'ime bağlıyorum. Devam et dedim. Şurada Gmail'imi görüyorum. Şimdi Gmail'den yedeği çekerekten buraya yedeği gömeceğim arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorum? Import diyorum.
Import from Google Drive diyorum. Burada benim Google Drive'ımı görüyor. Buraya tıkladığımda bu domainde yer alan bütün yedekleri görüyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru inebiliyorum vesaire. En son yüklemiş olduğum yedek bakın burada var. Burada Ctrl F yaparak da arama yaparak bulabilirsiniz. Tamam mı? Yedek yüklediğim domain demo Yiğit Kulkara'ydı. 2 dakika önce diyor bakın. Buna tıklıyorum ve içerisinde 2 dakika önce oluşturulmuş 239 MB'lık yedeği görüyorum ve import diyorum. Yani çektiğim en kolay videolardan biri oldu. Videoyu <laughs> durdurmaya bile gerek kalmadı. Dakikalar içerisinde web siteyi taşıyacağız arkadaşlar. Ve bu hizmet için müşteriden 500 lira taşıma ücreti alacağız. Bir müşteri iletişime geçmişti. Dedi ki abi 4 tane web sitem var. Taşınmasını istiyorum. Taşımayı siz yapar mısınız? Dedim hocam web site başına minimum 500 lira ücret alıyoruz. Dedi ki sorun yok, ödeyebilirim. Sonra müşteriye üründen bahsettim. Dedim hocam bu iş için bana 2000 lira vereceğinize şu eklentiyi 1000 liraya alsanız hem yedekleme hizmetini ömür boyu kendiniz yapabilirsiniz ve web site taşımanızı ömür boyu bedavaya getirebilirsiniz dedim. Ve adam bana abi sen nasıl bir insansın <laughs> dedi. Dedim hocam yani işin ahlaklı olan tarafı bu. Bizim yaptığımız ticarette amacımız para kazanmak değil. Para kazanmak tabii ki ama yani öncelikli hedefimiz para kazanmak değil. Öncelikli hedefimiz bir işin nasıl daha iyi yapılabileceğini insanlara aktarmak. Bakın burada bir uyarı veriyor. Diyor ki aldığınız yedek 8.2, yani PHP 8.2'ye ait ama taşıma yaptığınız web site 8.3 diyor. Bu diyor bir probleme neden olabilir. Bilginiz olsun diyor. Burada proceed diyorum. Sıkıntı yok kardeşim, sen yap işini diyorum. 8.2'den 8.3'e sorun olmaz. Ama 7.4.1 PHP yedeğini arkadaşlar taşıma tamamlandı. 7.4.1 taşıma alınmış bir yedeği 8.3'e taşırsanız sorun olabiliyor ama orada tek yapmanız gereken sunucunuza gidip PHP sürümü 7.4'e düşürüp akabinden tekrar 8.3'e yükselttiğinizde herhangi bir sorun kalmayacaktır. Finish diyorum ve arkadaşlar yapılan çalışma bu. Bakın taşıması tamamlanan web sitenin Visit Site linkine tıklıyorum ve taşıma gerçekleşti arkadaşlar. Videonun kaç dakika sürdüğüne bakalım. 8 dakika sürdü ama bunun 3 dakikası zaten benim gereksiz konuşmalarımla dolu. 5 dakikada WordPress böyle taşınır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.